İmam Tirmizi'nin hayatı. Horasan topraklarında Maveraünnehir'in bereketli şehirlerinden biri olan Tirmiz'de, Hicri 209 miladi 824 yılında bir çocuk dünyaya geldi. Ona Muhammed bin İsa adını verdiler. Daha sonra yaşadığı şehre nispetle Tirmizi olarak tanınacaktı. Küçük yaşlardan itibaren kalbi ilme açılmıştı. Mahalledeki çocuklar oyun oynarken o, elinde defteriyle hocalarının yanında hadisleri dinler, dikkatle yazardı. Arkadaşları onun bu haline şaşar, fakat Tirmizi'nin gözleri daima ilim aşkıyla parlıyordu. Genç yaşta hadis yolculuğuna çıktı. Tirmiz'den Buhara'ya, oradan Nişabur'a ve Bağdat'a dönemin en büyük muhaddisleriyle görüştü. İmam Buhari ile karşılaştığında onu bir hazine bulmuş gibi sevindi. Buhari'nin ilmine hayran oldu. Ondan çokça hadis dinledi. Buhari de onun zekasını fark etti ve Tirmizi, senden çok fayda göreceğim, dedi. Tirmizi yalnızca hadisleri toplamakla kalmadı. Onları titizlikle inceledi. Sahih olanlarla zayıf olanları ayırdı. Gördü ki insanlar yalnızca hadis metinlerini bilmekle kalmıyor, onların fıkhi hükümlere nasıl dönüştüğünü de öğrenmek istiyor. İşte bu düşünceyle El Camius Sahih ya da bilinen adıyla SüneniTirmizi adlı eserini yazdı. Bu kitap hem hadisleri topladı hem de alimlerin görüşlerini kaydetti. Böylece eser hadis kitapları arasında özel bir yere sahip oldu. Ömrünün son yıllarında gözleri zayıfladı, hatta rivayete göre tamamen görmez oldu. Ama kalbinde taşıdığı nur sönmedi. Talebelerine hadis okuttu, ilmi yaymaya devam etti. Hicri 279 miladi 892 yılında yine doğduğu topraklarda, Tirmiz yakınlarında Rabbine kavuştu. Geride asırlardır elden ele dolaşan, ilim meclislerinde okunan bir miras bıraktı. Bugün Müslümanlar onu hadis imamlarından altısı arasında büyük bir muhaddis olarak anar. İmam Tirmizi sadece SüneniTirmizi ile değil, başka değerli eserleriyle de tanınır. İşte başlıca eserleri El Camius Sahih, SüneniTirmizi en meşhur eseridir. Hadis kitapları arasında Kütüb-i Sitte'nin bir parçasıdır. Hadisleri fıkhi konulara göre düzenlemiş, ayrıca sahabenin ve alimlerin görüşlerini de kaydetmiştir. Eş-Şemailün Nebeviyye, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ahlakını, yaşayışını, giyim kuşamını ve günlük hayatını anlatan hadisleri bir araya getirmiştir. Bu eser yüzyıllardır Müslümanların gönlünde ayrı bir yere sahiptir. El-İlelül Kebir, hadislerin sıhhat durumlarını yani illetlerini, gizli kusurlarını inceleyen önemli bir çalışmadır.
El-İlelüs, sair büyük eserin özeti mahiyetindedir. SüneniTirmizi'nin sonunda ek olarak da bulunur. Et-Tarih hadis ravilerinin biyografilerini ve durumlarını ele alır. Kitabül Esma vel Kuna ravilerin isimlerini ve künyelerini anlatan bir eseridir. Kitab-ı Zühd bazı kaynaklarda geçer, dünya sevgisinden uzaklaşmayı, takvayı ve ahirete yönelmeyi konu alan hadisleri toplamıştır.